Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kalp krizi nedeniyle dün hayatını kaybeden şehir tiyatroları oyuncularından İbrahim Gündoğan için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Müsahipzade Celal sahnesinde tören düzenlendi. Babasının ani ölümüyle yıkılan Behlül Gündoğan törende konuşmasında "Babam bana asıl gayemin para değil insan kazanmak olduğunu öğretti" dedi. Kurtlar Vadisi Pusu dizisindeki Mete Aymar karakteriyle bilinen altmış üç yaşındaki İbrahim Gündoğan kalp krizi nedeniyle yaşamını yitirdi. Usta oyuncu için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Müsahipzade Celal sahnesinde tören düzenlendi. Nisa Serezli'nin başrolde oynadığı Eda Hanım dizisiyle bin dokuz yüz doksan ikide oyuncu adım atan İbrahim Gündoğan, Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde canlandırdığı Mete Aymar karakteriyle tanınıyordu. Usta oyuncunun oğlu Behlül Gündoğan törende yaptığı konuşmada babasının hayatını sanata, tiyatroya, ailesine ve dostlarına adayan bir insan olduğunu dile getirdi. Behlül Gündoğan babasının kendisini sanatla iç içe yetiştirdiğine işaret ederek şunları kaydetti. Ben bu sahnede, bu kuliste, oturduğunuz koltuklarda büyüdüm aslında. Sanatı hep toplumu değiştirmek, toplumu daha ileriye götürmenin bir aracı olarak yorumladı ve bizi de bunu aktarmaya çalıştı. Bana hep şunu söylerdi. Oğlum, para kazanmak için bir meslek seçme. Asıl gayen para kazanmak olmasın, insan kazanmak olsun. Babam bütün hayatı boyunca insan kazanmaya, insanlara yararlı olmaya, insanları değerli hissettirmeye adadı kendisini. Kendisine oyuncu demez, ben tiyatro sanatçısıyım derdi. Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Ayşegül İşsever ve usta oyuncuyla Üzgünüm Leyla dizisinde karı koca rolünü oynadıklarını, Gündoğan'ın çok düşünceli ve zorluklar karşısında dik duran bir insan olduğunu söyledi. İbrahim Gündoğan'ın tiyatro için nefer olan, şehir tiyatrosu için gayret gösteren çok değerli birisi olduğunu anlatan İşsever şunları söyledi. Ben gerçek bir dostumu kaybettim bugün. Çok üzgünüm. Söyleyecek hiçbir kelime bunu karşılayamaz. Uzun zaman sonra karşılaşsa bile devam eden dostluklar vardır. Bizimkisi öyle bir dostluktu. En önemlisi sansürsüz konuştuğum bir dostumu kaybettim. Bu kadar ince, bu kadar hassas, bu kadar düşünceli insan bulmak dost olarak çok zor. Gittiğin yerde çok iyi karşılanacağını biliyorum. Çocukların da bize emanettir ifadelerini kullandı. Törende İbrahim Gündoğan'ın yakın dostları tiyatro sanatçıları Uğurtan Atakan, Ali Yaylı, Tarık Şerbetçioğlu, Mehmet Esatoğlu ve Ali İhsan Bozdemir de konuşma yaptı. Gündoğan'ın cenazesi bugün Göksu Peksimetçi Salih Ağa Camisi'nden son yolculuğuna uğurlanacak. İstanbul'da bin dokuz yüz elli dokuzda dünyaya gelen usta oyuncu aralarında Ruhsar, Yılan Hikayesi, Kınalı Kar, Lale Devri, Kuzey Güney ve Kurt Kanunu'nun da olduğu çok sayıda yapımda rol aldı. Gündoğan en son yönetmenliğini, yönetmenliğini Yasin Uslu'nun yaptığı T R T bir ekranlarında yayınlanan Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde Damat Ferit karakteriyle seyircilerle buluştu. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça